Hepinize arkadaşlar merhaba. Ee, bugün bir Skywars videosuyla sizinleyim. Bu arada geri döndüm. Hepinize merhaba. Ee, yeni bir video çekme programı buldum. Ee, yeni renderlama falan. İşte beyler geri döndüm. Hem F P S sorunu biraz daha iyi. Az kasıyor. Size iyi videolar çıkarmaya çalışacağım. Evet beyler, e, Redline G G çalındığı için e, böyle bir tane Melih, yani Melih, yani X Just, onu biliyorsunuzdur. Melih intro falan yapmıştı bana. Ee, bilmiyorsanız Bey kanalının linkini altta verebilirim. Te, e, Texture Pack Tempest Gamer e, en son attığı videoda vardı sanırım. Bu arada beyler yüz altı abone olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve hemen oyunumuza geçelim. İlk el ısınmak için normale girelim. Ne zamandan beri video çekmediğim için hiç ağzım alışmadı. Beyler bu map'i hiç sevmiyorum. Yine de oynayacağım. Abi çok güzel yani. Şu an mesela beyler çok mutluyum. Neden? Size video çekebiliyorum ve geri döndüm. Hem bu arada e, arkadaşımın verdiği mouse'la oynuyorum. Çünkü kendi mouse'umun orta tuşunu bozdum beyler. Yani ver artık cenabet. Bu arada e, şey neydi beyler onun adı? E, laptop kullanıyorum ve S tuşum yok. Yeni klavye alacağım. Yeni mouse, yeni klavye. G G. Bakın beyler, yani abiniz yok. Adama dalarken F P S çökmesi oluyor. Adam aldı beni. Evet beyler, yine de iyi oynadık. Direkt buradan çıkalım ve e, direkt insane moda geçeceğim. F P S çok düşüyor ama yine de buna şükür çektiğim videolarda çok düşük F P S alıyordum beyler. En azından bunda e, adam dalarken falan drop yiyorum ama olsun. Sizin için video çekeceğim. Çok pis gaza geldim beyler. Onca video izledim. C S G O falan izledim. C S G O satın alacağım. Size C S G O videosu gelecek. Ee, bayağı iyi videolar gelecek yani beyler, haberiniz olsun. yüz abone özel işte. Tabi alabilirsem eğer C S G O'yu. E, nişan falan var abimin, alamayabilirim yani. Alamazsam kızmayın yani beyler. Minecraft'ta çekerim, M T A çekerim, Wolf Team falan var beyler. Wolf Team envanter tanıtımı gelecek yarın. Ha biliyorsunuz sekize giden bir izleyicim varsa T O K'ta başarılar. Allah yardımcısı olsun. Bu kadar işte beyler. Ee, size neler yaptığımı anlattım video çekmezken. İşte böyleydi beyler. Yani video çekmediğim zamanlarki hayatım. Bilgisayarım, laptop bayağı iyi video çekmemi sağlıyor. Sağ olsun yine de.
P V P'mi bayağı bir geliştirdim beyler. Size video çekmez yani bayağı bir oynadım. Bayağı bir de gelişme, gelişmeye çalıştım. Kestiğim YouTuber'lar var. Ee, mesela Badline'da. Ya düştüm beyler, sıkıntı etmeyin. üç dört part çekeceğim. Ee, bu üçüncü partta, dördüncü partta bitireceğim. Ondan sonra e, yarın için video çekeceğim. Sonra onu render, onu upload yapacağım. Upload render mi neydi beyler işte. Ya tam o işleri kafam basmıyor da kusura bakmayın. Aa, render mi upload mı neydi işte onu yapacağım. O denilen şeyi. Bayağı iyi set çıkardık. Sen nereye gidiyorsun? Hemen beyler clean up'a çıkalım. Clean up, clean up, clean up. Best hack. Beyler adam pro. Pro. Prox, Prox X X G G. Ve ban yiyecek bu arada o şerefsiz. Ee, bu videoyu atacağım. Neden? Kanal çok boş beyler. Ne olursa olsun atacağım bu videoyu. F P S'im domansa bile. Ananı sikeyim yani ya. Bu var ya. Olamaz ya. Ya beyler cenabet. Onu anlatayım yani. Cenabetim. Yani Skype hesabımı biliyorsunuz zaten. Bir yerde benim ben farklı isimden benim kanalıma e, duyuru videosu yapmıştım. Prim falan gelmiş. Oradan dislike attığınız için teşekkür ya bot attığınız için teşekkür ederim. bin yedi yüz izlenmem oldu sizin sayenizde. Çok iyisiniz yani. Çok ihtiyacım vardı izlenmeye. Teşekkür ederim. Ha bu arada beyler e, bu YouTuber YouTuber olma YouTuber YouTube'a başladığım şey e, para için başlamadım. Ben eğlencesine video çekiyorum. Nasıl siktir. Hoppa. Helal. X X G G falan. <laughs> Alta. Ee, beyler bu videonun altına bir versus bir kapışmalar gelsin mi? Onun, onu ya oylamasını yaparsanız mutlu olurum. Çünkü bir Badline'da bu hesap bansız Allah'a şükür. Ona göre Badline'da da video çekeceğim. G G. Hemen şunu al, şunu tak. Hop hop hop. Ya birader şimdi yani canını acıtmak istemiyorum yani. Tıklama sesim bilmem geliyor mudur? Ee, Speed Auto Clicker falan kullanmıyorum. İyi tıklıyorum. Arkadaşım mouse sağ olsun. Onun sayesinde her şeye teşekkür ederim. Bu arada adı Özgür. Kardeşimsin. Ara sıra her boka kızdırıyorsun beni. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Gel birader gel. Za.
Adam oyundan çıktı lan. Ee, üç kişi kalmışız. Türkçe kullanıyorum beyler. Ee, F P S boost, e, F P S boost yaptım kendi ayarlarıma. Belki bu ayarları veririm veya e, bulursunuz kendiniz. Hepinizi çok seviyorum bu arada beyler. Redline ailesini çok seviyorum. Hepiniz adamın dibisiniz. Adamın löpçüsünüz. Hepinizi seviyorum. Ve yine ha, tekrar söylemek istiyorum. Neden beyler? Şu an çok mutluyum. Ee, böyle video programı buldum ve size video çekiyorum. Yakında Survival Games de gelecek gençler. P V P'm iyi olduğu için Survival Games falan da gelecek. Ee, bayağı video gelecek beyler. Hepiniz için bayağı iyi videolar çekeceğim. Ee, upload falan yapacağım. Ama yalnız beyler ya tam olarak her şeyini bilmiyorum ya şu video yüklemelerin. Onun için bana laf, ya küfür et, küfür falan etmeyin. Dıt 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 dıt. Sen nasıl malsın? Meğer bu arada yaşım on üç. Ananı satayım. Amigo. Salak. Salak. Alacağım lan, alacağım. G G. Evet beyler, bu videonun da bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. A G F aynen. Hepinizi çok seviyorum. Ee, görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.